BİLOLAND sunar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Biloland'e hoş geldiniz. Bilo, bugün her oyunu kazanmak istiyor. Bilo, oyunda küçük bir hata yapıyor ve hemen endişeleniyor. Kazanma şansı azaldıkça Bilo geriliyor. Bilo'nun kaybetme korkusu büyüyor ve arkasında bulanık, mor renkli bir korku canavarı silüeti beliriyor. Canavar Bilo'nun omzuna dokunuyor. Bilo, kaybetme korkusu canavarını görünce panikliyor ve oyunu bitmeden masadan kaçıyor. Artık oynamıyorum. Kaçtığı için Bilo'nun oyunu bırakıp kaçtığı yere büyük bir pes ettim damgası vuruluyor. Mişa ve Tino Bilo'nun yanına gidiyor. Kaybetmek dünyanın sonu değil, sadece yeni bir ders diyorlar. Bilo, kaybetme korkusu canavarına dönüp yine deneyeceğim diye bağırıyor. Mor canavar şaşırıyor ve gücü azalıyor. Bilo oyuna geri dönüyor. Bu sefer kaybetse bile üzülmüyor. Sadece neden kaybettiğini öğreniyor. Bilo, kaybetmek sadece bir başlangıç. Önemli olan tekrar denemek, diyor. Hemen şimdi BİLOLAND kanalımıza abone olmayı unutmayın.